Bodrum'da bir otomobilin çarpıp sürüklediği motosikletin sürücüsü ağır şekilde yaralandı. Kaza sabah saatlerinde Konacık Jandarma Kavşağı'nda yaşandı. Bodrum'dan Turgutreis istikametine doğru seyreden 48 AEP 036 plakalı otomobil, Çırkan Caddesi'nden kavşağa giren iki motosiklete çarptı. Çarpmanın şiddetiyle 34 BYT 711 plakalı motosikletin sürücüsü havaya savrulup yere düştü. Çarpma sonrası durmayan otomobil, motosikletliyi metrelerce sürükledikten sonra durdu. Kazayı görenler bacaklarının üzerinden otomobil geçen yaralının yardımına koştu. Bölgede faaliyet gösteren Fatma İldem Diş Kliniği çalışanları da yaralıya ilk müdahaleyi yaptı. Kazanın görgü tanıkları ise otomobilin kırmızı ışıkta geçtiğini iddia etti. Yaralı 112 acil sağlık ekiplerince alınarak çoklu kırık şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Kazada otomobilin çarptığı motosikletin ise hurdaya döndüğü görüldü.